Hepinize arkadaşlar, ben BarisPasa arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar Minecraft'ta dün dediğim gibi arkadaşlar <clears throat> troll videomuza başladık arkadaşlar. Videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi troll videosu. Yani arkadaşlar ünlülerin skiniyle Hypixel'de gezineceğiz arkadaşlar. Bakalım kim bize kanacağız, kim fark edecek. Yok bu Burak değil falan. Arkadaşlar şimdi Burak skiniyle oynuyorum. Yani bakalım bir Türk falan var mı diye. Başka test maske bir de ne olabilir? Ali Deniz Şentopuk skiniyle oynayabiliriz arkadaşlar. Hem bir bakalım. Yok arkadaşlar, şimdi hiç Türk yok anlaşılan. Başka bir şeye girelim. Ya burası hep donuyor arkadaşlar girerken. Buraka skiniyle hangi... Acaba Hypixel'de başka bir haritada mı girsek arkadaşlar? Bilmiyorum. Ne yapalım? Bir daha bed varsa gireceğim. Şöyle. Şöyle selam yazalım. Aa, Türk çıktı arkadaşlar. K dedim. Video dedim arkadaşlar. Özey diye biriymiş arkadaşlar. Buradan ona selamlar. <laughs> Ya aslında trollediğim için biraz şey oldu ya. Yazık oldu adama. Nerede ki? Ozey diye biri. Göremiyorum ya. Nerede acaba? Arkadaşlar şimdi bir kişiyi trolledik ama Özey'i bulamıyorum. Neyse sorun yok arkadaşlar. Hop. Bir kişiyi trolledik. Şimdi neye girelim? Build Battle'a girelim. Burada bir Türk var mı bilemiyorum açıkçası.
Bakalım. Şöyle bir selam yazalım arkadaşlar. Yani cevap verecekler herhalde. Yani Türk varsa cevap verecek arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Yok. Vallahi arkadaşlar bugünün şansına aslında pek biri yokmuş. Başka neye girebiliriz? Şuradan hop. Ne girelim? Şey girelim mi? Katil kim? Şöyle yine selam. Evet. Yok arkadaşlar. Şimdilik sadece bir kişiyi trolleyebildik. Türk yok herhalde. Bir daha ben selam yazacağım. Evet. Şöyle selam. Ha, aynı söylemiyoruz doğru. Şöyle selam yazalım arkadaşlar. Yok, görün yok. Hemen çıkalım. Aa, bu arada böyle miydi? <laughs> Allah Allah, bir an bana farklı gibi geldi arkadaşlar. Ha, bana öyle geliyordur. O zaman arkadaşlar biz farklı şey girelim. Neydi? Şey ya arkadaşlar. Farklı bir haritaya girelim. Hemen geliyorum. Şimdi CubeCraft haritasının sunucusundayız arkadaşlar. Bir daha selam yazıyorum. Burada çok güzel troll olmuştu arkadaşlar yani. Acaba taş olduğumdan belli olur mu? Şöyle. Hadi ya. Türk yok mu arkadaşlar? Evet. Hayır. Dur şöyle bir video yazalım. Bakın neden yazmıyor? Şöyle. Hadi ya. İnanan falan yok mu? Aa, bu gerçek mi? Aa, arkadaşlar bir dakika.
Ölümcül gölge. Aha. Ay arkadaşlar bu gerçek mi gerçek değil mi? Bilmiyorum. O da beni trollüyor olabilir. Bilmiyorum arkadaşlar yani. Trollüyor olabilir. Trollüyor olabilir, trollemiyor da olabilir arkadaşlar, bir dakika. Ay arkadaşlar bilemiyorum yani. Ölümcül gölge TR. Ama benim bildiğim kadarıyla sen arkadaşlar ben bundan sonra şey yapacaktım. Adı neydi? Deniz skiniyle bunun skiniyle girecektim. Adam bir giriyor bir çıkıyor. Bu nedir? Biz de bir girelim. Da girmeyelim. Wow. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar şurada shift'e basalım. Görecek mi beni? Abi gördü ya. <laughs> Yok ya bu şey değil. Aynen. Deniz değil arkadaşlar. Arkadaşlar ben Deniz... Yani arkadaşlar biz trollüyoruz, adam bizi trolleyecek. Bak hop. Ya çıkamadım ya. Vallahi arkadaşlar yani galiba iki kişi trolleyebildik şimdilik. Tam bir fikrim yok. Bu dondu. AFK. Neyse gidelim. Ha, ölümcül gölgeden şey aldık parti. Yok sağ ol dostum. Hadi hadi, ah be çıkamadım. <laughs> Arkadaşlar bu şey sandı gerçekten. Beni gerçek sandı galiba. Hadi. Bu beni gerçek sandı ya. <laughs> Aynen arkadaşlar. Evet iki kişi yaptık. İki kişiyi trolledik arkadaşlar şimdi. Burak Askini ile. Hadi bakalım Türk falan var mı? <laughs> Arkadaşlar açıkçası hani değilim ama trolleyince biraz yazık oluyor ya adamlara sanki. <laughs> Dur hadi. Şimdi çıkmazsa yeni skinle gireceğim. Aynen. Hemen yeni skin'i alıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar hemen geri döndüm. Yine şey haritası adı neydi? Hypixel'de. Bed varsa girelim arkadaşlar. Şu değil mi? Ha, tamam. Çoğunlukla pusuladan giriyorum da. Hemen şöyle.
Şöyle bir ADŞ yazalım. Selam ADŞ. İnanan olacak mı olmayacak mı arkadaşlar? Hiçbir fikrim yok. Olabilir de olmayabilir de. Ha, Türk olabilir ama inanmayabilir yani arkadaşlar. Burada ya keşke Ultimate falan olsaydı arkadaşlar. 40 ve 40 Castle şey. Adı neydi? O çok büyük ve ben haritayı bile bilmiyorum. Yenemiyor muyuz biz bunu? Her neyse. Yok. Allah. Yanıyoruz arkadaşlar. Bu ne? Ateş çemberi falan da herhalde. Yok arkadaşlar valla. Evet tutmadı. Her neyse arkadaşlar valla. ADŞ olarak trolleyemedik ama Burak olarak iki kişiyi trolleyebildik arkadaşlar. Fena değil aslında. Hani evet bir videoda iki kişiyi trolleyebildik arkadaşlar. Bu videoya arkadaşlar 5 like gelirse yeniden bir troll videosu olacak arkadaşlar. Bakalım bu sefer nasıl olacak bilmiyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Video beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. BarisPasa kaçıyor.